Onları bırakıp bunlarla meşgul olmak irşat değildir. Eğer bu şakirtleri severse, eğer bu şakirtleri severse evvela daire içine girsin. O şakirtlere peder değil, belki kardeş olsun. Bizde peder yok, mürşit yok. Ne var? Kardeş ve abi var. Nurcuların dışında bana hoca derler. Ne namaz kıldı gösterirler, hoca derler. Pek alakamız olmamakla beraber ne yapalım? Hocaların olmadığı yerde yapıyoruz. Ama daire içinde bana ne derler? Abi derler. Yani yaş. Ama benden yaşlı olan abiler de kardeş derler.
Bir mahsuru var mı abi mesela daire içerisinde e, abi demesi, hoca dese bir mahsuru yoktur herhalde.
Mahsur yok. Yani belirlemek daha böyle bizde alışılmış bir cadde. Abi kardeşi için söyledi. Yok canım, ne mahsur olacak? Hocam diyor veya. Ama alışılmış bir şey. Us. Abi, kardeş, kardeşim. Yani dolayısıyla şakirtler e, bizde e, o şakirtler peder değil belki kardeş olsunlar. Fazileti ziyade ise ağabeyleri olsun. Yani yaşı küçük dahi olsa fazileti büyükse ağabeydir. Fazileti diyor, yaşı büyükse demiyor. Fazileti ziyade ise ağabeyleri olsun.